Bugün Kaplumbağa Köyü speedrun yapıyoruz. Ondan dolayı bütün ayılarımızı altın yapmamız gerekiyor yani. Ondan dolayı da bu videoyu çekmek istedim. Yani ondan dolayı da bu videodayız. Karşılaşıyoruz. Çok tuhaf bir giriş oldu. DJ Prey altın zaten. En kolay ayı. O zaman diğer en kolay ayıya bir bakalım. Daha evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla kaydetmiş şeyini açtım da boyamasını. Böyle kaydederken böyle resim falan çizebiliyorsunuz videoyu ekran kaydı yaparken. Ben de onu yanlışlıkla açtım. Neyse. Ya. Ben senin. Neyse. Ben bu reklamı keseyim. Yine reklam arkadaşlar. Az önce videoyu kestiğimi sanmıştım ama kesememişim. Neyse devam edelim. Seviyeye yeniden başlayalım. Oyunun sesini kıstığım iyi oldu, yoksa sesim hiç gelmiyor yani. Şimdi şöyle gidelim. Kafamı çarptım ya. Tüh ya. Neyse ya, bu o kadar da vakit kaybı değil. Seni aktifleştirelim. Hadi be. Ay. Ya çok kafa gitti benim. Çok gitti. Bunu bak. Bunu. Hayır. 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 Bu altın olmadı. Bu altın olmadı. Bu altın olmadı. Bu altın olmadı eminim. Bu en fazla altın olma seviyesi yani ya da ihtimali, altın olma ihtimali seviyesi 0. Ama bununki %100. Pat, pat, pat. Tamam, aldık. Vur vur vur. Tamam. Bu da altın. Şu anda 3 ayımız altın da üçüncüsü hangisi? DJ'yi kurtardık. Tamam doğru. Şeyi kurtardık. Kız ayımızı. Bir de şeyimizi kurtardık. Yeni kurtardığımız. Sırada kim var? Neyse arkadaşlar. Hoppa. Hayır ya, çok kasıyor ya. Çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor.
Ne oldu ya? Çok kötü kasıyor. Oyun full dondu. Oyun gitti. Heh. De bu süreyi harcadıysa diye. Reklamdan mıydı yani? Bunların hepsi bu küçücük reklam için miydi? Neyse. Evet arkadaşlar, reklam değerli speedrun şeyimizi çaldı, zamanımızı. Bu oyun internetsiz mi? Yorumlara yazın ya. Şimdi ama interneti kapatsam video kaydı da kapanıyor. Ekran kaydı. Pat pat. Pop. Şak. Şuk. Çok öfkelendirdin beni. Neyse. Altın. Bir bab. Yani bob. Ne derseniz. Evet arkadaşlar, yine yanlışlıkla durdurmuşum sanırım. Şeyi kurtardığım zaman. Mardika'yı kurtardığım zaman durdurmuşum. Ondan dolayı yeniden kurtarıyorum. Belki de tam kurtardıktan sonra da durdurmuşum da emin olmak için yapacağım. Hemen emin olmak için gidelim yeniden. Yani şimdi iki kere de aynı ayıyı kurtardım diye yoruma yazmayın he. İki kere aynı ayıyı kurtarmışsam ama yine de videoyu durdurmuşum yani bir ara. Neyse, devam ediyoruz. Tamam, Tommy'yi de aldık. Altın. Sonrasında seviyeyi yeniden başla. Evet, bu speedrun'ı yapmak için sürekli seviyeye yeniden başlamayanlar var mıdır ki? Yok ya, nasıl yapacaklar? Bir reklam için yine oyunumun kasmasından bıktım. Reklam için değil mi bunların hepsi? Değilmiş. Ya da reklam için mi? Reklam içinmiş. Bıktım şu reklamlardan. Ne reklamı o da belli değil. Gerçi belli olmasına ne gerek var ki? Bazı bıçak sesleri geliyorsa annem şey yapıyor. Yemek. Onun sesidir. Bu arada ben de elimi boyamışım. Sürekli elime bir şey oldu sanıyorum ha. Her gördüğümde. Anam ne oldu benim elime? Diyorum arkadaşlar. Edit sevenler yoruma yazsın. Ben edit seviyorum ya. Bunun editini de yapmak kolay aslında. Neyse, kara sakalımız altın. Son 2 ayımız mı kaldı? Evet. Sanırım. O zaman 2 ayımızdan altınlı ayıyı sona bıraktım. Hadi bakalım.
Altın ayı dediğim altın ayı. Şu paralarla açılıyor bir tanesi. Onu da bilmeyenler öğrensin yani. Pat. Bom. Bum. Açıl kafes. Tamam. Tamam. Giriyoruz. Boss'u uyandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada süre sayılıyormuş. Bunun böyle şey dediğinde oyun durmuyormuş yani bu böyle konuşurken. Ondan dolayı hemen basıyormuş. Basmamız gerekiyormuş. Pat. Ve bam. Bu kolay ya. Bu boss. Aa, 3 müydü? Ya bunun belli olmuyor ya sağı solu. Ya bunu. O zaman şimdi 5 ya da 4 yapar. Bana çabuk can lazım. Derken gerek kalmadı. Pot. Canımı da alayım. Hadi yetişemedim diğer cana. Neyse zaten şimdi oyunu baştan başlatacağım ya. Tamam. Bu da altındır. Bir de elmas oluyormuş. Değil. Elmas ayıyı da bilmeyenlere onu bir dahaki videoda belki de birkaç tane elmas ayı yapmaya çalışabiliriz. Bir de elmas ayı için zaten bu boss'a gitmenin daha hızlı bir yolu varmış. Şimdi altın ayıdayız. Ondan dolayı gördüğüm bütün altınları toplamalıyım. Ne var ne yok. Süpür. Sil süpür. Aa bak burada da varmış. Bazı kötü şeyler iyi şeylere yol açabilir demişler ya. İşte öyle. Yine bir reklam için bunu mu yapıyorsun bana oyun? Oyun, oyun. Bir reklam için niye sürekli kasıyorsun oyun? Şimdi reklam başlayacak eyvah. Acaba reklamda da süremiz gidiyor mu? Yani video tabii ki videonun süresi gidiyor da. Şey oyunun süresi. Oyun reklam başlayınca hiç yani durmuyordu herhalde. İnşallah duruyordur. Neyse ya ben bunu 4 dakikada kurtarıyordum. Bir dakikasını reklamları harcasam tam zamanında varabilir miyim ki? Bakacağız. Gerçi bakacağız. Bakacağız. Sonra mağaradaki paraları toplayayım. Yok ya onları daha sonra toplarım. Ayı köyünü fulllemek için. Aa oksijen şeyi yok oldu işte. Onu düzelttiklerini sanıyordum. Şu mağarada da birkaç coin'imiz vardı da onlarla vakit kaybetmeyeceğim. İşte o mağaralara gir. Sağa sola dolaş mağaranın. Altınlarımızı toplayalım. Şu evin içindekileri. Para yok muydu burada? Para olmayan evlere gidiyorum ya. Var. Son kaldı 104.
103. Daha ne kadar altın var ya. Bunu söylemesi bile çok fazla kötü hissettiriyor. Neyse, diğerlerini daha sonra gerekirse bakarız. Sonra sandıkların ve stickerların yerini de göstereyim mi bu videoda? Ama dur ya, video süresi yetmeyebilir. Uzun zamandır kayıt kapanıyor sürekli. Birkaç oyunu sildim bu video için. Şu an sadece Minecraft, WhatsApp veya şey var. Minecraft veya WhatsApp ve veya diyorum ya ve altın. Altınlar var ya, altınlar şu. Bunları almak çok zor ama bir o kadar da fazla var yani. Gözüm altına doymuyor. Devam ediyoruz. Buradan böyle, buradan böyle. Zaten bu arı bizi sokamaz. Çok beceriksiz. Hepsi çok beceriksiz. Beceriksiz arı grubu koyabiliriz bu oyunun adını. Üf, ya. Neyse, tamam. İyi, sorun yok. Süremiz gayet iyi gidiyor diye düşünüyorum ben. Ama zaman akıyor ha. Bir 3 dakikamız gitmiştir. 2 dakikada paraları toplayamazsak yani biter ya. 3 dakikamız gitti derken hani öyle tahmini. Yine reklam çıkmazsa sorun yok yani. Çünkü bizi bir tek reklamlar yavaşlatıyor yani. Bir de bu reklamına reklam neyse. Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Aklıma şu anda bu videonun yarım saat sürmesi geliyor. Daha şu an 11. dakikadayız. Nasıl şey sürsün ki? Yarım saat, bir saat. Neyse, 3 paramızı toplayalım. Toplayacağız ya. Yok, toparlıyoruz toparlıyoruz. Tamam, şu şekilde dümdüz yürüyelim. Sonrasında şuradakileri toplayalım. Zaten bu en zor speedrun türü. Umarım yine kayıt zamanı yetmez. Şu an 11 dakikalık kayıt yok. 15 dakikalık 93. Tamam ya, oldu oldu bu. Bu belki de elmas bile olur da. Gerçi elmas bir dakika vardır ya elmas. Ne bu kadar olsun. Ama bence altın oldu. Olsun, oraya ilerliyoruz. Paralarımızı alıyoruz. Tamam. Son az kaldı ya. Son deyip de oradan düşünmesi. Çünkü insanı çok bezdiren bir şey. Özellikle de beni. Hadi sürem yetsin. Sonrasında şunu şöyle şöyle. Şuradan şuraya hop. Çok kıvrak. Zil çaldı, olamaz. Evet, ben hemen kapıyı açıyorum.
Hadi be. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Çok az süremiz kaldı. Hemen şimdi bırakmam gerekecek. Ondan dolayı hızlı davranmalıyım. 9 20. Şuradan da bir beşlik alırsak altın ay olduğu anda hiç abone olun demeden videoyu kapatacağım. 24 25. Hadi şu an çok soğuk bir his var içimde. Altın. Görüşürüz. Kısacası.